Sorular ve yine her zaman olduğu gibi sizlerle başlıyoruz. Önce Instagram'a ve sosyal medyamıza gelen sorularla başlayalım. Emekliyim, maaşımı sevgilimle yedim. Aman iyi yaptım. Karıma ne diyeyim diyor.
Şıklar var mı?
Yani bir şey söylemiş, şıklar var, söyleyeceğim sana. Bana bunu bireysel olarak söylemiş olsaydın, yedin, yedin derdim.
Hı.
<laughs> Yani o kadın senin bir ay boyunca emekli paranı bekliyor. Suçunu itiraf et mi dersin? O parayı bul yerine mi koy dersin?
Şimdi suçunu itiraf etmesi şu aşamada suçu e, ortadan kaldırmaz. Kadının tamamen psikolojisini bozacak. Bir an önce para bul ve bu davranıştan vazgeç derim. Böyle şeyler yapmayın yani. Eşinize sadık olun.
Karısı o kadar suratsızmış ki adam diyor ki artık bezdim diyor. Onun suratsızlığından bezdim. Ne zaman eve gelsem bir karış suratla kapıyı açıyor. İş yerinden telefon açıyorum. Mutsuz bir sesle telefona çıkıyor.
İnsan eve gitmek istemez orada işte.
Ne yapacağım diyor ben bu kadınla.
Yani insan eve gitmek istemez. Şimdi kadının genel davranış biçimi mi bu yoksa bir dönemsel hani yaşadığı bir buhran?
Sürekli böyleymiş.
Hep böyle.
Şunu mu dersin?
Hı.
Yani ne var kardeşim, sürekli mi gülecek kadın sana? Sürekli gülen kadın yok mu dersin?
Hı.
Gözünü kapat, idare et. Aman ağzımızın tadı bozulmasın, evliliğini bozma mı dersin?
Eşini neşelendirmeye çalış derim. Mutlaka bir yöntemi vardır.
Neşelenmiyormuş ayol.
Ya herkesi güldürmenin bir yöntemi vardır Nur. Biraz yaratıcı olmak lazım yani.
Nasıl güldürürsün mesela?
Ben öyle düşünüyorum. Bir şekilde onu neşelendirirsin sen. Altından girer üstünden çıkarsın yani. Yapacak adam bunu.
Öyle hemen kadın boşan, boşanır mı yani?
Hemen boşanmaya gidilmez. Hayır. Bu sebeple gidilmez tabii ki.
Olur mu öyle şey? Ee, karım çalışmıyor diyor ama her hafta eve düzenli temizlikçi geliyor. Diyorum ki neden temizlikçi getiriyorsun?
Titiz.
Sen ne güne duruyorsun? Yapsana, ben senin hizmetçin miyim diyormuş. Bana kalırsa diyor benim karım çok tembel ama ne yapacağımı bilmiyorum.
Hı. Hı.
Sizce tembel mi? Ya boş ver karın yapmasın ne olacak mı dersin?
Eşi titiz olabilir. Ee, eşinin önem verdiği bir konu olabilir bu. Bu konuyu idare etmesini tavsiye ediyorum adama.
<laughs> Her şeyi idare et.
Her, her hafta bir şey söyleyeceğim. Her hafta. E ne yapayım?
Ay idare ede ede şiştik.
Boşandırayım mı? Bir şey söyleyeceğim. Boşandırayım mı insanları şimdi? Mutluluk zaten insanların evlilikleri iyi gitmiyor. Bu sebeple boşanılmaz.
Doğru.
Titiz olsun ne olacak yani? Her hafta bir temizlik olabilir.
Olabilir. Ko- bak kocası emekli.
Hı.
Sabaha kadar internette başka kadınlarla konuşuyormuş.
Aa, şimdi bak.
Ne yapsın adam yani?
Şimdi bak şimdi bak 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 bak. Yani şimdi ben buradan <laughs> dümdüz gideceğim şimdi.
Ne yapsın adam? Şimdi diyor ki ama amacı ne diyor?
<laughs> Bu internet gerçekten bozdu her şeyi.
Bak amacı ne diyor benim kocamın?
Sosyal medya her şeyi bozdu.
Dertleşmek mi, beni aldatmak mı? Ona sorduğumda diyor ki ya ne var hanım diyor, dertleşiyoruz işte orada diyor. İki taş atıyoruz, dertleşiyoruz.
Bu şeye benzemiyor mu?
Neye?
Mesela bir hanımefendinin yanında eşi sürekli dışarıda başka kadınlara bakarken ya benden bir şey olmaz ben göz çapkınıyım demiş. Bu ne demekse göz çapkını.
Hı.
<laughs> Ama <laughs> bilmiyorum çapkınlık tarihinde yeni bir tabir mi? Onun için bu göz çapkını ya ben bir şey yapmak istemiyorum sadece bakıyorum hani güzele bakmak sevaptır gibi.
Göz çapkın ne demek? Eh, bakıyor adam. E güzele bakmak sevap.
Burada internette
Yani biraz erkekleri de rahat bırakmak lazım ya. E sen bakmıyor musun mesela güzel bir kadın geçtiğinde?
bak burada çok tehlikeli bir şey var.
Vallahi bakıyoruz. Bakmıyorum diyen var mı güzel bir kadına?
Kadınlar bakıyor birbirlerine, evet bakıyorlar.
Hepimiz bakıyoruz. E adam da baksın, günah ya, ne var yani bunda?
Kadınlar bakıyorlar evet. Kadınlar bak tabii tabii bravo.
Adam şöyle minik.
Evet.
Ama arkasından yürümesin.
<laughs> Bravo, bravo.
<laughs> Canım benim.
Bravo.
Çok teşekkürler.
Bravo.
Tabii şimdi seyirciler duymuyor ama hakikaten çok tatlı seyircilerim var. İltifat ediyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Sağ olun, var olun. Şimdi ne diyorsun? Dertleşiyor olabilir senin kocan.
Hayır, ne dertleşmesi?
Yoksa seni aldatıyor mu dersin?
Sabaha kadar internette öyle dertleşme mi? Eşiyle dertleşsin, öyle bir şey var mı? Ayrıca sabaha kadar internetteyse zaten yatağa da gitmiyor demektir. Bu zaten boşanma sebebidir. Yatak birliğinin bozulması boşanma sebebi. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ben bu konularda netim biraz.
Adamın bilgisayar başından alamıyor ki yatağa götürsün.
Bilgisayar bağımlılığı mı bu? Nasıl bir şey bu? Kapatsın bilgisayarı falan, kadın bozsun bilgisayarı. Böyle bir şey olamaz.
E, kavga sebebi bu ya. Olur mu böyle bir şey?
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Sabaha kadar, sabaha kadar adam internette, hani bir gece değil sürekli olarak ve başka insanlarla diyalogla, bu dertleşmek değil bu yani.
Kapatsın bilgisayarı diyor.
Ben bunu yemem. Böyle bir şey yok. <laughs> Ben dürüst olacağım. Ne yapayım, böyleyim ya.
Kocam beni aldattı.
Hmm.
Boşamalı mıyım? Boşamalı mıyım onu? Yoksa boşamamalı mıyım? <clears throat> Şey gibi, tekerleme gibi oldu bu.
Aldatma boşanma sebebidir.
Boşansın mı diyorsun?
Aldatma boşanma sebebidir. Fakat bak fakat şöyle, bugün hani özellikle boşanmanın önüne geçecek, aile birliğini koruyacak açıklamalar yaptığım için şöyle bir durum var. Bu aldatmanın sebebi ne? Adam daha önce hiç böyle bir şey yapmamış. Kimseyle en ufak bir yakınlığı olmamış. Böyle başka birisiyle bir yakınlık içerisinde. Öncelikle kadının şunu yapması lazım. Neden? Yani neden? Nerede? Ne oldu? Bu adamın psikolojisinde bozuk bir şey var. Bunu bir tespit etmesi lazım. Bir defa gerçekleştiyse, bakın aldatma boşanma sebebidir. Doğru bulmuyorum. Hani cımbızlayanlar olabilir ama bir defa gerçekleştiyse belki evlilik kurtarılabilir.
Karım romantik olmamı istiyor.
Hmm.
Gerçekten çok samimi soruyorum demiş. İsmimi de verin. İsmim de Hüseyin.
Hüseyin Bey.
Sizi de çok severek takip ediyorum Nur Hanım. Ne olur yardım edin. Gerçekten ne yapmam lazım bilmiyorum. Ne yaptıysam sen romantik değilsin diyormuş adama. Ne yapsın adam ya?
Şimdi kadının kadının beklediği romantizm belki adamın sergilediği romantizmden farklı.
Her şeyde yapmış.
Şimdi bir bak, yok yok romantizmde belli başlı herkesin, yani dünyada herkesin kabul edeceği kalıplar vardır.
Ne yapsın? Akşamları mum mu yaksın?
Gün batımı. Bir gün batımı izlenir birlikte. Kadın bu romantik değil.
Gün batımı nerede izleyeceğiz? Biz anca işten çıkıyoruz, metroya bin.
Romantik değil.
<laughs> Eve gitmek zaten dokuzu buluyor. Ne gün batımı ayol?
Ya bir deniz kenarına gidip bir gün batımı izlenebilir Nur. Yani bu mümkündür, böyle bir şey.
Cumartesi pazar mı diyorsun?
Anlatabiliyor muyum? Ya ne bileyim hafta sonu falan bir gün getirip, ama kadın yine de bu da romantik değil diyorsa eğer.
<laughs> Erkekleri kahkahaya soktu.
<laughs> Abi orada koptu yalnız değil mi? <laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Ee, söyle.
Hakikaten dur, çok samimi samimi anlat yani. Gerçekten nasıl romantik olsunlar? Gün batımıyla oluyor mu romantizm?
Gün batımıdır, güzel bir mum ışığında bir akşam yemeğidir. Ya bu, bu romantik bir şey, kadın bunları hala romantik bulmuyorsa daha yapacak bir şey yok. Şiir okusun. Güzel bir Aragon'dan güzel şiirler var. Şiir okuyabilir.
Ay ne ben aa, bir şey söyleyeyim, ben şiir okuyan erkek sevmem mesela. Bana şiir okursa orada bütün romantizmim gider.
Hmm. Hayatımda şiir okuma, okumayı sevmeyen tek ilk defa tanışıyorum. Yemin ediyorum orijinalsin. Yemin ediyorum. Kadınlar şiir sever, şair de severler genelde.
Ben ay, öyle adam elimi tutup bak şiir okumaya başladığı zaman buz gibi soğurum ondan.
Doğru mu? Genelde severler ama işte orijinal bir kadınsın. Farklısın sen.
<laughs> Bana kendi diliyle gelsin. Desin ki aşkım, hayatım, seni seviyorum desin ama öyle açıp da bir şiir miyir okuyacak, Allah muhafaza.
Senin beklediğin romantizm başka. Aa, işte bu. Bravo.
Bu arada dertleşmek için bekliyoruz sizi. Telefon numaramız ekranda gördüğünüz numaralar. Genç kızlara sesleniyorum. İlişkisinde problem yaşayan evlilere sesleniyorum.
Yolunda gitmeyen ne varsa uzmanımız yanımızda ve sizinle ilgili sizi dinledikten sonra bütün detayları, bütün tüyoları canlı yayında verecek. İsminizi ve telefonunuzu ya da bulunduğunuz şehri söylemeyin, değil mi?
Kesinlikle, kesin.
Sadece derdinizle ilgileniyoruz.
İsmini vermek istemeyen izleyici, evet.
Şimdi kaynanamla aynı evde yaşıyor. Aa, bir dakika, romantik nasıl olur onu tam söyleyemedik yani.
Belli başlı romantik kalıplar var. Mesela sana göre uymayan şiir var. Gün batımı dedim olmaz dedin.
Tamam.
<laughs> Akşam yemeği mum ışığında oluyor mu? O olsun artık. Yani bir akşam yemeği hani mum ışığında olabilir. Yalnızlık çok önemli. Peki şu olabilir mi? Birlikte dalgaların sesini dinlemek. Bak çok romantiktir. Bir kumsalda, bir yerde belirtmiyorum. Hani gidin ne bileyim havaya gidin de demiyorum. Yani bir, bir dalga sesi dinleyin birlikte, bir sessizliği yaşayın mesela.
Birlikte dalga sesi dinleyin.
Bunların hepsi romantik eylemlerdir. Dünyanın her yerinde böyle düşünülür yani.
Kira ödenmemiş. Elektrik faturaları almış gidiyor. Ben adamla dalga sesi dinliyorum. <laughs> Yani var ya. <laughs> Düşünsene fışır fışır dalga geliyor.
Olmadı. <laughs> O da olmadı. O da olmadı. Bilmiyorum.
Hayır şimdi bak, hayır. Mutlaka oluyordur.
Evet.
Şimdi diyecekler ki bana Adil Bey'in niye karşı çıkıyorsunuz? Ben şimdi yani bu kadar derdimiz varken bunun arasında gerçekten o romantizmi nasıl yakalayabiliriz derdindeyim. Çok samimi söylüyorum. Hepinize de soruyorum. Buzdolabının üzerinde faturalar aşağı kadar inmişken, kira ödenmemişken, akşam ne pişireceğim derdim varken, çocuğun ayağına ayakkabı alamıyorken gel de romantik ol bakalım.
Evet. Buyurun. Buyurun. Peki tamam. Bir öneride bulunabilir miyim naçizane?
Bulun, bulun.
Yüksek müsaadenizle efendim.
Estağfurullah.
Şöyle bir şey yapılabilir. İki tane mum alınabilir diye düşünüyorum. İki mum. Bir masa, akşam yemeği, mumlar karşılıklı yakılır. Çift hangi tip müzik seviyorsa ama slow bir müzik olması lazım. Yavaş bir müzik yani hareketli olmaz. O Ankara'nın bağları değil.
Ankara'nın bağları değil yani.
Ankara'nın bağlarıyla romantizm olmaz. O slow müzik çalınır, birlikte karşılıklı göz göze bakarak, televizyon falan kapalı olacak her şey tamamen ve karanlıkla hoş bir ışıkta, mum ışığında yemek yenebilir. Bu romantiktir.
<laughs> Tamam peki.
Bu romantiktir. Kabul ettirebildim mi?
Bak düşünsene.
Ah, <laughs> rahatladım yalnız.
Bak düşün. Lahanaları sarmışsın kış mevsimi. <laughs> Ortaya süslü bir tabak halinde getir.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Nur.
Bir anda anacığımın tarhana çorbası. <laughs> Ne olacak yani? Her türlü romantizmi yakalarız.
Nur bir şey söyleyeceğim. Romantizmin olduğu bu mum ışığındaki masada lütfen sarımsaklı yoğurt olmasın rica edeceğim. <laughs> Sarımsaklı yoğurt olmasın.
Niye?
Olmasın canım sarımsak.
Şifadır ayol sarımsaklı yoğurt.
Şifa. Allah şimdi sarımsak kavgası çıkıyor.
Hayır, iki kişi yerse sorun çıkmaz ki ilişkilerde.
<laughs> Sorun çıkmaz, evet, aynen öyle.
Ama tek kişi yerse sorun çıkar.
Aynen öyle, bravo.
Hani yakınlaştığın zaman gelir.
Tabii ki tabii.
Kaynanamla aynı evde yaşasam mutlu olur muyum demiş.
Zor. Zor.
Niye ya?
Zor. Bak mutlu olamazsın demiyorum ama zor bir ihtimal. Şimdi bir adam annesine bakabilir. Ya annem bizimle kalacak, hani bakabilecek başka kimse yok diyebilir veya bir kadın. Buna saygımız sonsuz böyle bir duruma. Ama Böyle bir mecburiyet, böyle bir şart yoksa ve keyfi olarak yani annem de bizimle yaşayacak durumu varsa benim şahsen çiftlere tavsiyem üçüncü kişileri evin içine çok fazla sokmamanız. Çünkü iki kişinin arasında başkaları girdiği zaman maalesef o dengeler şaşabiliyor. Ya ben bireysel çalışmalarda bu sebeple çok fazla boşanma görüyorum, onun için söyleyeyim yani. Sıkıntı var.
Ee, on bir yıllık evliyiz.
Hı.
Karım asla arkadaşlarımla akşam gezmeme gitmeyi, gezme, gezmelere gitmemi istemiyor.
Hmm.
Ne yaparsam yapayım hiçbir ne bekar ne de evli hiç kimseyle gitmesini istemiyormuş.
Olmaz. Evet evet. Evet.
Ne yapacağım diyor. Karısı ona güvenmiyor mu?
Şimdi bu güven.
Ya da bu adam geçmişte bir fındık kırdı da bu kadın onun önlemini mi alıyor? Fındık da değil artık adamlar.
Şimdi
<laughs> Ceviz kırık ne kırıyor? Söyleyeyim bana yani.
evet. Şöyle söyleyeceğim. Herhalde bir olay oldu ve kadın güvenini kaybetti. Öyle tahmin ediyorum.
Ben de.
Ama ilişkinin başından beri sürekli bu konuda bir baskı varsa bu bir hatalı davranış. Çünkü özel alanlar önemli evliliklerde, özel alan. Kadın da arkadaşlarıyla dışarıda gezebilir, adam da gezmeli de zaten. Neden biliyor musun? Başka yerlerden beslenmezsen, kendi arkadaşlarınla sohbeti muhabbeti kesersen o zaman yani Edi ile Büdü gibi iki kişi sürekli baş başa ve sıkılırsın. Yani beslenecek kanallar bulmanızda fayda var. Arkadaşlarınızla iletişimi kesmeyin.
Aşık olmadan evlendim ve şimdi o kadar mutsuzum ki ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Olmaz. Mantık evliliği yapmış.
Görücü usulüyle evlendik ama şu anda çok mutsuzum diyor. Adamı görmek dahi istemiyorum.
Evet. Evet. Hiç duygu olmadan evlenilmiş, mantık evliliği de diyemeyeceğim.
Çok zor.
Ailelerin zoruyla yapılmış bir evlilik. Şimdi burada boşanmaya da o aileler zaten onay vermezler. Yani burada ne yapabilir biliyor musun?
Ne yapsın?
Şöyle bir şey var.
Adamı sevmeyi denesin.
Eşinde sevecek acaba hiç özellik bulamıyor mu? Hani bir insanda sevecek özellikler ararsın da bulabilirsin ya.
Evet. Mutlaka bulursun.
Bir denenebilir bu.
Bence de.
Yani bunu bir önce denemesini tavsiye ederim.
Bazen hiç tahmin etmediğimiz insanlarda öyle özellik var ki yeter ki biz onu görelim.
Var. Var. Var.
Yani o gözümüzdeki perde kalkmış olsun.
Aynen öyle.
Geçen gün bir arkadaşıma söyledim. Dedim ki eşiyle arasında problemleri var. Ya kocanı anlamayı ve sevmeyi denesene dedim.
Değil mi? Değil mi?
Yani bu olaydan kaçmak yerine onun güzel özelliklerini ortaya çıkarsana.
Evet. Doğru. Doğru.
Sabahleyin beni aradı. İşte o da böyle artı eksi yazmış. Diyor ki Nur doğru söylüyormuşsun ya. Kocam gerçekten ona dokuz çıktı artılarıyla eksileri ama eks, evet ek, yani artısı fazla çıkmış.
SWOT analizi yapmış. <laughs> SWOT analizi.
Bir tane bir tane yani.
Ha, tabii vardır.
O çok önemli.
Vardır, vardır, vardır. Mutlaka.
Yani bunu unutmamak lazım. Eldeki çok iyi değil. Eldekini düzeltmeye bakalım.
Çok doğru, kesinlikle. Bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii.
Yapısal sorunlar yoksa zaten bir evlilik kurtarılabilir. Yapısal sorunlar nedir? Hakaret, şiddet, darp, aldatma, saygısızlık.
Aynen.
Bak bunlar da gerçekten de evliliğin kurtarılması zordur. Çünkü zaten çizgi, kırmızı çizgi aşılmıştır. Ama bunun dışında işte ne bileyim mesela oluyor bana böyle mailler geliyor. Ya eşim her gün sarımsak yiyor, çok yoruldum diyen mesela kadınlar var, boşanacağım bu yüzden. Yani sarımsak <laughs> sebebiyle boşanma olmaz veya diş macunundan kavga veya inatlaşmalar veya perdenin rengi olmaz yani.
Ne var? Kocan sarımsak diyorsa sen de ye. Kokuyu almazsın zaten.
Sen de soğan ye tabii, aynen aynen.
Ne olacak? Bir yıllık evli. Ha, sarımsak sevmiyorsa orada problem var tabii ki.
Var.
Bir yıllık evli ve kocası bak bir yıl boyunca evliliğimizin ilk yıllarında da diyor hiç söylemedi. Asla onun ağzından seni seviyorum diye bir cümle duymadım.
Ya bunu erkekler söylemekte niye zorlanıyorlar? İki konuyu ben gerçekten anlamıyorum bak erkek dünyasından.
Hangi?
Neden seni seviyorum veya duygu beyanında bizim ülkemizde erkekler zorlanıyor? Bir, neden çiçek almıyorlar kadınlara? Ben bu ikisini anlamıyorum.
Sor erkeklere.
Niye anlamıyorum?
Niye almıyorsunuz?
Bak bir şey söyleyeceğim. Bunu yapmıyorsunuz. Ben şimdi erkeklere direkt sesleniyorum. Bana günde yaklaşık beş bin tane <laughs> mail geliyor bu yüzden. Full şikayet. Çiçek almıyor, çiçek almıyor. <laughs> Yani o kadar çok şikayet var ki. Seni seviyorum de. Neden yapmıyorlar biliyor musun?
Neden?
Çünkü bunu bizim ülkemizde duygunun beyanı bir zayıflık olarak görülüyor. Duygumu söylersem işte şunu ben çok duydum biliyor musun? Duygumu söylersem havalanırım. Neden? Bu balon mu bu? Nasıl havalanacak? Sen duygunu söyle. Hayatta bir şey hissedebildiğiniz an var ya söyleyin. Çünkü o anlar çok nadirdir. Çok nadirdir bak.
Evet ve o an bir daha gelmeyebilir.
Gelmez. O an bir daha gelmez.
Şimdi diyorum ki aa çok enteresan bir soru var burada.
Buyurun.
Bir dakika ama önce telefon alacağız. Bu soruyu mutlaka soralım ama Fatih, olur mu?
Unutmayalım.
Şey, hatta bekleyen, uzun zamandan beri bekleyen bir seyircimiz var.
Tamam.
Burası o kadar sıcak gibi kese lazım bir de hamam ya. <laughs> Arkadaşlar çok sıcak burası değil mi?
Biraz, biraz bugün biraz bugün sıcak evet.
Ay bayılacağız.
Biraz bugün sıcak.